Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle Akinator'un yeni bölümüyle sizlerle karşınızdayım. Şimdi böyle bilmeyenler için önce söyleyeyim, tabii bilmiyorum var mıdır bilmiyorum. Bayağı bir yaygın bir şekilde herkes, o kişi biliyor. Herkes demeyeyim de bilmeyenler vardır belki. Neyse, Akinator şöyle bir oyun arkadaşlar. Böyle aklınızdan bu internetin akıllı adamı diye geçiyor arkadaşlar. Aklınızdan bir şey tutuyorsunuz, her şeyi biliyor. Mesela öncelikle Güldür Güldür'deki Bilal Koçyiğit'i seçelim. Hadi bakalım. Hadi diyelim. Bilal Koçyiğit'i bilecek mi? Hayır. Adından da zaten belli. Bilmiyorum yani. Gerçek hayatta var. Evet. Hayır. Hayır, yok. Evet, Bilal. Ya bir sinema filminde Dedemin Fişi diye bir sinema filminde oynadı ama dizide oynamış mıydı? Bir dakika ya. Bilmiyorum diyelim oraya. Orayı bilmiyorum diyelim. Hayır. Karakterin Galatasaraylı. He, çok var ya. İnanılmaz var, biliyor musun? Karakterin Makedon. Evet. Evet, Türk diyor, Makedonya'dan diyor. Evet, Makedonya'dan. Doğru bildin. Hayır, bak bak nasıl kızardı. Şu an 40 yaşından büyük mü bilmem ama biraz şey gibi yani. Büyük ya da küçük. Bilmiyorum. Karakterin en çok komedilerde mi oynamakta? Evet. Aha! Aha, bildi. Adam bildi. Yeşil Deniz dizisi. Allah belanı vermesin. Lan evet. Gerizekalı. Şimdi bildi. Allah belanı vermesin. Ya bildi abi ya. Allah. Ya bildi ya. Ne biliyorsun lan? Bak evet deyince de altın veriyor bakın arkadaşlar. Hayır deyince vermiyor. <laughs> Bu sefer arkadaşlar. Ya bak.
Arkadaşlar bir de sesimizi duyduğunu söyleyen birkaç kişi var. Ama birkaç kişi söylemeden yaptı. Yine bildi anasını satayım. Yine bildi. Sen nasıl bir şeysin oğlum? Bu gerçek şey lan. Cin bu gerçekten. Aklımızı nasıl okuyorsa. Şimdi kendisini sürekli bilir ya. Bilir yani, ben kendimi bilirim. Hemen cin diyor zaten. Bilir. Bu sefer SmackDown'dan zor bir isim seçelim. Sting. Hadi bakalım. Sting. Hayır bilirsin. Hayır. 30 yaşından büyük mü? Genç gibi ama bilmiyorum diyelim. Genç gibi yani. Evet. Hep 5 harfi soruyor ha. Bak bak hep aynı soruları sor zaten. En az 2 kere evlenmiş miydi? Ne bileyim oğlum. Bak B diyor Allah'ım ya. He Bilal he. He he Türk. Geliyor böyle Türkiye'ye. Hayır. Evet. Bak dedim. Gördünüz mü? Demedim ama gördünüz mü? Hemen WWE. Sporcu mu? Evet. Karakterin WWE güreşçisi mi? Evet. Ha bilir ya. Evet. Norveçli mi? Bilmem. R. Hayır. Evet diyecektim ben. Yok. Kız. Lan bir dakika. Ha evet. Yanlış yazdım. Gladiator filminde rol aldı mı? Hayır oğlum. Ne diyorsun? Vivi'ye diyor. Allah'ım ya. Sarı saçlı mı? Hayır. Bilgisayar kullanabiliyor mu? Herhalde yani. Herhalde. Adam Amerika'da yaşıyor. Bilmem ben yaşlıdır. Hayır. Hayır. Herhalde ya. Herhalde diyorum. Ha evet. Evet sunuyor. Çok güzel bir yarışma programı var. Ben hep izliyorum. Allah'ım ya. Sen nasıl bir gerizekalısın lan? İnternetin mal adamı. Ha evet ya. Kağıttan Kentler adlı. Allah'ım. Adam Türk mü diyor soruyor. Hayır diyorum. Adam kağıttan kentler diyor ya. Mal bu adam.
Allah belanı. Bildi ya. S abi ben de bilirim yani. Yani S olsa ben de bilirim. Ya bilemez abi ya. Allah belanı. Cin var. Allah'ım ya. Ya nasıl biliyor abi? Ama kolaydı lan. Gerçekten çok kolaydı. Ha evet evet. Ver lan altını ver. Son bir kişi Bülent Ersoy'u. Tamam. Ya da Cem Yılmaz. Yok, onu bilir. Tam Bülent Ersoy'u seçelim. Hadi bakalım. Tam Bülent Ersoy. Bilmem. Evet. Hayır. Çok zor. Çok zor. Bilmiyorum. Yok hayvan. <laughs> Hayır dedim. Evet. Allah'ım yarabbim. Ha Can. Evet. Hemen B soruyor ya. Hande Yener'le şarkısı var mı? Var mı? Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum. Hayır abi. Neredeyse ölecek lan. Bilemez ya bu kadar az soruda. Oha! Lan kaç soru sordun lan? Sen manyak mısın? Abi bunun bilmediği şey yok. Allah Allah. Abi başka aklıma gelmiyor. Vallahi gelmiyor hiçbir şey aklıma ya. Nasıl bir şeysin? Her şeyi biliyor oğlum. Johnny Depp'i. Hadi lan bil lan. Adamsan bil hadi bakayım. Hadi bakayım. Hayır. Hadi. Ya bilmiyorum ama genç gibi gözüküyor. Hayır, Türk değil. Karakterim ve güreşçisi mi? Türk değil deyince hemen bunu soruyor. Hayır. Gerçek hayatta var mı? Evet. Futbolcu mu? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Şarkıcı mı bilmiyorum.
Johnny. Hayır. Karakterin şarkıcı mı ya da şarkıcıyla çalışıyor mu? Besteci, yapımcı, müzisyen ve vesaire olarak. Bilmiyorum. <laughs> Çıldırtalım. Hayır. <laughs> Bir diziden mi? Hayır. Hayır. Çıldırdı. Hiçbir filmde oynamış mıydı? Bilmem ya. Bilmem. Gerizekalı. Az önce sordun ya. Evet. Hiç konser verdi mi? Bilmiyorum. Karakterin bir yarışma programı sayesinde mi ne oldu bilmiyorum. Ha. Gangnam Style isimli. <laughs> Evet. <laughs> Gerizekalı. Karakterin Selena Gomez ile çıktım. Hayır. Joe. Oha! Evet lan. Yo yo pardon. Yok yok. Aa bir dakika, evet diyelim. J diyor, dur. Hayır. Erkek mi? Evet. İki kul. <laughs> Tabii ki de gerizekalı. Evet. Aha, evet. Karakterin bateri davul mu çalmakta? Hayır yani. Karakterin bir kahraman mı? Hayır. La hadi hayır. Tinu Allah belanı versin. Şu an 30 yaşından bilmiyorum. Ben. Ba ba ba. Bilirse var ya. Johnny Depp hadi. <laughs> Jeff Hardy dedi. <laughs> Gerizekalı WWE güreşçisi mi dedim. Ben hayır dedim. Jeff Hardy dedi. Mal. Gerizekalı. Hayır. Bak altın vermiyor arkadaş. Salağa bak bak. Hayır Allah'ın malı. İsimlerine tıkla. Düşünün karakterleri listede bulabildiysen ismini tamam. Anan mı? Oha. Johnson Alex Mapoli. Oğlum Johnny Depp lan, Johnny Depp. Johnny Depp lan. Oğlum nasıl bilemiyorsun gerizekalı? Johnny. Pardon. Johnny Depp.
Allah ya. Mob Depp Johnny. Aha da bu. Yanlış yazmışım, pardon arkadaşlar. Johnny Depp. Ha? Alkışla bizi. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Bay bay.